Merhabalar sevgili arkadaşlar. Çözüm Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bu haftaki eğitim serisini yeniden sizlerle birlikte olmanın güzelliğini ve coşkusunu yaşıyorum. Sevgili arkadaşım sen, sevgili dostum sen. Bu haftada son aylarda ülkemizde reyting rekorları kıran Kırmızı Oda ve Masumlar Apartmanı gibi dizilerden etkilenerek biz terapi koltuğuna gelen, arkadaki divana uzanmak durumunda kalan, hocam ben de çocukluğuma inmek istiyorum, Kırmızı Oda'da gördüm, çok etkiliymiş diyen ve Kırmızı Oda ve benzeri televizyon dizilerinin son günlerde özellikle liderliğini çektiği, reyting rekorlarını bırakmayan, yemek programlarının önüne geçen ve ülkemiz insanını hüngür hüngür salya sümük ağlatan, kendi özler ve çocuklarıyla empati kuran bir dizi soru grubu üzerine ben de Kırmızı Oda'nın nasıl, hangi terapi ekolleriyle nasıl bağ kurulduğunu ve o çocukluğa inerek sorunların nasıl üstesinden geldiğinin dizide anlatılmayan, hocamızın da terapi olarak bildiği psikanalitik ekolün Kırmızı Oda versiyonuyla çözümlemesini yapmaya karar verdim. Bu temelde kendi çocukluğunuzun fark ettiğinizde ya da fark etmediğiniz travmaların çözümü için çocukluk kaderindir ekolünden yola çıkarak doğduğun evin, çocukluğun, yetiştirme tarzının, anne babanın kaderin olması olgusunu güncelleyebileceğin senin kendi çabanla idrak ve farkındalığı yaratarak güncelleme vesile olmasını dilediğim bir video olmasını temenni ediyorum. Gülseren Budayıcı hocamızın Madalyonun İçi adlı eserinde dile getirdiği terapi öykülerinden yola çıkılarak senaryolaştırılan ve televizyon dizisi haline getirilen Kırmızı Oda'nın reyting rekorları kırmasındaki temel espri, ülkem yurdum insanının kendi gerçekliğiyle yüzleştiği yoğun sorunlar dizisi içerisinde yaşamış olduğu ekonomik buhranlar, siyasal buhranlar ve diğer travmatik alanların kendiyle yüzleşme ekolünün empati kurarak, bazen de sempatik ilişki kurarak bunu abarttı. Dizi versiyonuyla paralellik arz eden kendi öykülerinden etkilenerek çok ağladığı gelen danışanlarımın da duyumlarıyla bizlerle paylaşıldı. Bu temelde Kırmızı Oda'daki özellikle her dizide 3 ana karakterin Binnur Hanım gibi muazzam bir ustalıkla, bir sanatla terapist olarak kişilerin çocukluk öykülerine inilerek, bununla yüzleştirilerek güçlendirilme öyküleri aslında psikanaltik yöntemlerin regresyon terapisiyle yapılan ve uzun yıllardır da içinde hipnoterapinin de kullanıldığı regresyon yöntemleriyle yüzleştirme, travmada donan alanların yeniden ısıtılması, o alanda mahsur kalan, tıkanı kalan duyguların boşaltılarak, nötralize edilerek yeni ego bilinciyle, yeni duygu, yeni düşünce, yeni davranış örüntüleriyle kendi yaşına, kendi zamanına, kendi dönemine uygun bir şekilde, bir bilinçle o küçük çocukluğundaki yaşanan travmadaki kişiye hem terapistin hem de yetişkin bireyin yanına giderek ona ego düzeyde donan alanların yerinin ısıtılması noktasında bir içgörü, bir farkındalık, bir güncelleme verilerek orada tıkalı kalan çocuğun büyüyerek, güçlenerek zamana tekrar getirilmesi olgusundan başka bir şey değil. Orada tabii ki hadi Alya çocukluğuna gidelim, hadi Alya doğduğun eve gidelim denilen öykülerdeki parametreler elbette ki bu kadar çok da kolay değil. Psikolojik olarak bizi etkileyen travmaların büyük çoğunluğu bilinçaltı düzeyde de unutulan travmalardır. Yani bilinçli zihnin aslında hatırlamakta zorlandığı, nedenini bilmediği olgularla bilinçaltının delizlerinde saklı travmalardan kaynaklı olabilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu bilmenizi istiyorum. Yaşanan bir olgu bilinçaltında 0-2 yaş arasındaki olgunun bütünü çekirdek inançlarını, değer sistemini, duygu sistemini, davranış ve kişilik sisteminin aslında altyapısını oluşturan o boş levhaların o zamanla itibariyle doldurulmasından başka bir şey değil. Sizler de kendi öykünüzde, çocukluk yıllarınızda yaşamış olduğunuz güzel anıları hatırlamakla birlikte kötü anılara büyük bir fokuslamayla daldığınız, bazen kimseye anlatamadığınız, yüreğinize ve zihninize gömdüğünüz, bazen de bilinçaltının halıların altına toz olarak süpürdüğünüz ama dönem dönem o tozların havalanarak sizleri farklı psikosomatik, bazen de psikolojik bozuklukları yeniden sizinle yüz yüze getirme çabası bilinçaltına yüklenen o negatif programlardan kaynaklanma olma ihtimali çok yüksektir. Terapi koltuğuna gelen ve bu koltukta hocam çocukluğumuza inelim, lütfen biz de güncellenelim diyen danışanlarımıza şunu ısrarla söylemek mümkün.
7'sinde neyse 70'te odur ekolüyle yetiştirilen yurdum insanının aslında çaresiz olmadığını, çocuklukta doğru bağlanma kuramları içerisinde yetişmeyen, travmaları olan insanların aslında güncellenebileceği, yeniden sağlıklı bağlanmaların yetişkinlik bilinciyle regresyonla o çocukluk bilincine verilebileceği ekol, psikoterapi teknikleri, içinde hipnoterapinin yoğun kullanıldığı bilinçaltı terapi ekolleriyle mümkün, kolay ve kalıcı çözümlere imza atılabilmektedir. Gülseren hocamızın Madalyonun İçi öykülerinde anlatılan aslında psikanalitik regresyon terapilerinin bir örnekleri roman düzeyinde anlatılırken senaryo düzeyinde bunun korkutucu olmaması ya da başkaları tarafından da farklı bir şekilde algılanmaması için hipnoterapiye ya da regresyona yer verilmediği kanaatindeyim. Regresyonla ve hipnoterapiyle hem çocukluk yıllarınızdaki travmalarınız temizlenebilecek hem de şu anda önünüzü bloke eden gelecekle ilgili bütün kaygılarınız, endişeleriniz, bağımlılıklarınız, bununla birlikte ilişkilerdeki tıkanıklıklarınız, kendi çekim yasanıza uygun olarak oluşturduğunuz kişilik analizine uygun olarak ben yedisinde de buydum, annem de böyleydi, babam da böyleydi, ben de aynısını yaşıyorum dediğiniz ekolün güncellenebilecek ve asla size transfer edilmeden orada kendi senaryonuzu, kendi başrol oyunculuğunuza geçip yeniden kendinizi güncelleme formasyona sizler de sahip olabilirsiniz. İşte cesaretle ve özgüvenle Kırmızı Oda ve Masumlar Apartmanı benzer dizilerden sonra benim de çocukluğumda sorunlar vardı hocam. Ben de terapi koltuğuna uzanmak ve bu sorunlarımı çözmek istiyorum. Elbette dizide anlatılan paylaşmak ve paylaşma sonrasında paylaşılanın yükünün hafiflemesi ve hazır bulunuşluk seviyesinin maksimum seviyeye çıkarak sorun üstesinden gelme örgüsü bir terapi olarak kabul edilebilir. Ancak tek başına olay paylaşıldığında ve olayın travması anlatıldığında sadece canını yakan bir olgunun ötesine geçememektedir. Burada terapistin ustalıkla oradaki ego düzeyinde o çocukluk bilincindeki çocuğa uygun telkinler, uygun regresyon teknikleri ve uygun donan alanın yeniden ısıtılarak duygusunun boşaltılıp arşive kalktığında üzerinde işlemi tamamlanmış duygusunun boşaltıldığı nötr bir dosya olarak bilinçaltı arşiv dehlizine kaldırıldığında olayın etkisi olmamaya başlayacaktır. Şu anda videoyu sen izleyen sevgili kardeşim, kaç yaşındasın bilmiyorum. Neredesin ve hangi pozisyonda, hangi durumda, nasıl izlediğini de farkında değilim.
Ama şunu bilmeni istiyorum. Şu anda beni izleyen sen, kesinlikle çocukluğundaki anıların bir kısmını bilinçaltı dehlizlerinde, travmatik alanda kapatmış ve sanki yokmuş gibi varsaymış olabilirsin. Bazen yaşadığın şu andaki sorun ve sorunlar oradan kaynaklanıyor olabilir. Demem şu ki, eğer siz de buna benzer blokajlar yaşıyor ve nasıl çözüleceğini bilmiyorsanız, bulunduğunuz yerde hipnoterapi alanında uzman bir klinik psikologtan ya da bir psikiyatr arkadaştan uygun bir şekilde psikoterapi desteği alırsanız blokajlarınızı kaldırabilir, kişilik yapınızı, duygu yapınızı, düşünce yapınızı güncellemeye sizler de sahip olabilirsiniz. Bu tür durumda evet, çocukluğunuzda yaşadığınız her şey kaderiniz olmayacak. Kendi idrakınızla, kendi algınızla, kendi düşüncenizle ve kendi çabanızla dönüştürülebilecek aslında yeni bir kişilik ekolüne sen de sahip olabilirsin. Elbette doğduğun ev senin kaderin değil, bu kaderini sen şu anda güncellenerek değiştirebilirsin. Eğer değiştirmek istemezsen, 7'sinde neysen, 70'inde olursun ekolüne dahil olur ve böyle gelmiş, böyle gider. Aynı tas, aynı hamam noktasındaki atasözlerimizin de desteklenmesiyle sen de hayatını başkalarının seni programladığı, başkalarının eseri olarak sonlandırmak durumunda kalacaksın. Oysa sen dünyaya başkalarının hedefleri, başkalarının programlarını gerçekleştirmek için gelmedin. Öncelikle yaşam amacını ve hayat amacını yeniden kendin için belirleyerek tam olarak yüreğinden ne istiyorsan ona göre bir güncellemeyi hak etme zamanının geldiğini fark etmeni istiyorum. Psikanalitik ekolde kimler yaşanan çocukluk travmalarını bağırarak, çağırarak, tepki göstererek bunu uygun bir şekilde bilinçaltına, üzerinde işlem yapmış olarak tamamlar ve kaydeder. Kimileri bu yaşanan olguyu ve travmayı dondurur ve hiçbir işlem yapmadan arşive kaldırır. Kimileri de bu travmayı ya da bu olgu üzerinde çarpıtarak, farklı şekilde yönlendirerek, işlem yaparak kaydeder. Demem şu ki, herkesin algısı, herkesin olgusu, herkesin bilinçaltı kaydı kendine özgüdür. Sizin bilinçaltınız bu noktada şu anda neyi nasıl kaydettiğiyle ilgili çok net bir bilinciniz olmayabilir. Adı üzerinde bilinçaltı karar veriyor ve bilinçaltındaki mantık maksimum 7 yaşındaki çocuğun mantığıyla eşdeğerdir. O an onun için çözümsüz olan Ve aslında bazen kınadığı, bazen olmasını istemediği, bazen korktuğu her şeyi o kadar yüksek bir enerjiyle kaydeder ki yetişkin olduğunda kendisi ona dönüşür. Demem şu ki çocukluğunuzdaki bütün travmalarınız şu andaki blokajlarınızın gerçek nedenleri olabilirler. Sizler de bu farkındalığı yaratmak için rahatlıkla terapi koltuğuna gelip yüzleşebilecek, cesaretle bu uygun regresyon teknikleriyle sorunlarınızı sorun olarak çözümleyebilir, sağlıklı, huzurlu, dingin bir ruh sağlığına sizler de kavuşabilirsiniz. Unutmayın, nasıl hastalandığınızda doktora gidiyorsanız, ruhsal anlamda sıkıntı yaşadığınızda da rahatlıkla, çekinmeden artık terapi koltuğuna oturma zamanının geldiği ve geçtiğini fark etmeni istiyorum. Gün bugündür, ötelemeden, vazgeçmeden, üşenmeden. Şimdi terapi zamanı. Görüşmek üzere.